Dava meşakkat ister, fedakarlık ister, ispat ister. Tarihten bu yana nice müvahhid, müvahhideler sıkıntı ve zorluklara katlandılar. Kabil ve Habil arasında başlayan hak ve batıl arasındaki mücadele günümüze kadar devam etti ve ahirete kadar da devam edecektir. Allah-u Teala bizlere nice kıssaları örnek olsun diye göstermiştir. İşte bu mücadele ve fedakarlıkla alakalı gerçek bir kıssayı Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dinliyoruz. Miraca çıktığım gece bir yerde çok güzel bir koku aldım. Bu kokunun ne olduğunu Cebrail'e sordum. Cebrail dedi ki, bu koku Firavun'un kızının berberi olan kadının ve çocuklarının kokusudur. Bu olayın aslını sorduğumda Cebrail şöyle dedi. Bu kadın bir gün Firavun'un kızının saçını tararken tarak elinden düştü. Onu yerden alırken gayri ihtiyari Bismillahirrahmanirrahim dedi. Firavun'un kızı, babam mı, onu mu kastediyorsun deyince kadın, hayır, benim kastettiğim benim de senin babanın da Rabbidir diye cevap verdi. Firavun'un kızı, bunu babama söylerim dedi. Kadın da, evet söyleyebilirsin dedi. Kızı bunu haber verince Firavun kadını çağırdı ve kadın, benden başka senin bir Rabbin mi var diye sorunca kadın, evet benim de senin de Rabbin Allah'tır diye cevap verdi. Bunun üzerine Firavun inek şeklinde bakırdan yapılmış bir heykelin eritilmesini emretti ve heykel eritildi. Sonra kadın ve çocuklarının oraya eritilen bakırın içine atılmasını emretti. Kadın Firavun'dan bir ihtiyacı olduğunu söyledi. Firavun kadının ihtiyacının ne olduğunu sordu. Kadın, benimle çocuklarımın kemiklerini aynı örtüye sarıp bizi birlikte defnetmeni istiyorum dedi. Firavun, bu senin üzerimizdeki hakkındır, bunu yaparım dedi.
Firavun'un emriyle çocukları bir bir kadının gözleri önünde o ateşte eritilmiş bakır çukuruna atıldılar. Nihayet sıra emzirme çağında olan bebeğe gelince annesi dayanamadı. Oldukça gerildi. Bunu gören bebek Allah'ın izniyle konuşmaya başladı ve "Anne, korkma, atla. Çünkü dünyanın işkencesi ahiretin işkencesinden daha hafiftir" dedi. Ve kadın da atladı. Hakimin rivayetinde bebek, "Anneciğim sabret, şüphesiz sen hak yoldasın" dedi ve nihayet kadın bu çocuğuyla birlikte oraya atıldılar şeklindeki ifadeye yer verilmiştir. İşte tarihten bu yana mücadele verenleri Allahu Teala cennetiyle mükafatlandırmıştır. En güzel mertebe, en güzel makam Allahu Teala'nın katında olan makamdır. Bizler de dünya uğruna ahiretimizi heba etmeyelim ve amacımızdan şaşmayalım. Duamız şu olsun: Rabbim bizleri razı olduğun kullarının zümresine ekle.